Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puan koruması nedir, puan koruması etkinliği nedir bundan bahsedeceğim. Öncelikle etkinlik kısmında bu. E, puan koruması. Puan korumasını üç maç için tetikler diyor. Ancak e, sol altta dördüncü ay yirmi üç iki bin yirmi birde geldi. dördüncü ay yirmi sekiz iki bin yirmi birde gidecek diyor ve Türkçe yazmamışlar. Ben size Türkçesini şöyle bahsedeyim. Etkinlik süresi boyunca arkadaşlarınızla her gün klasik maçları tamamlarken dereceniz korunacaktır diyor. Arkadaşlarınızla maç tamamladığınızda korunacak. Ama ilk üç maç için tetikleniyor bu. Ee, arkadaşınızla takım kurduğunuzda ilk üç maç girdiğinizde o ilk üç maçta sizin puanlarınız korunacak. Sonrasında korunmayacak. Ee, bir de bu tarz etkinlikler sezon sonu geliyor. E, farklı farklı geliyor. Puan koruması bu tarz geldi. Geçmiş zamanda haritalar özel puan korumaları vardı. E, bundan yaklaşık dört beş sezon önce de haritalar özel puan koruması vardı. Şimdi de bu tarz gelmiş. Ancak e, tekrardan ben size Türkçesini şöyle bahsedeyim. İngilizce okumayacağım. İngilizcem çok iyi değil. Ancak size Türkçe'ye çevirdiğimde şöyle diyeyim. Etkinlik süresi boyunca arkadaşlarınızla her gün klasik maçları tamamlarken dereceniz korunacaktır diyor. Arkadaşlarınızla klasik maç tamamlamanız lazım. Yani eğlence maçı vesaire değil. Zaten eğlence maç, e, maçlarında rank yok. E, bir de e, Bahar Hazinesi'nde e, bedava çark çevirme mevzusu varmış. E, o oyunun bir hatası hemen düzeltildi zaten. Yaklaşık e, etkinlik geldi. Böyle bir, bir buçuk saat boyunca herkes alabildi. Bir, bir buçuk saat sonrasında hemen bu etkinlik tekrardan düzeltildi. Size indirim kuponu veriyorlar yani. E, hazine kuponu otuz U C. Normalde kırktı. Siz bunu ücretsiz çeviriyordunuz. Şimdi tekrardan düzeltildi. Bu indirim otuz U C'ye çekildi. otuz U C. Şimdi bu çark altmış U C'ye çevrildiği için siz otuz U C'ye çevireceksiniz. E, Şirin fare seti burada. on U C bu da. Yani e, normalde kırk U C yerine geçiyordu. Şimdi otuz U C'ye tekrardan düzeltildi. Yani bazen oyun bu tarz etkinliklerde e, bug'a girebiliyor, hatalı olabiliyor. Geçmiş zaman size zaten bedava nasıl çark çevrilir göstermiştim. Onun gibi. Oyunun ufak bir hatasıydı. Bu da düzeltildi. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. E, konuşmamda bozukluk olabilir çünkü çok yorgunum. E, yaklaşık iki gün önce kedim yoğun bakıma kaldırıldı. E, kedimden haber bekliyorum. Diğer kedilerim hasta. Onlara baktığım için e, biraz uykusuzum. E, anlatımda bir bozukluk olduysa, kusur olduysa şimdiden affola. Bu arada baştan altında bir tik var gördüğünüz üzere. Ancak arkadaşınızla maç tamamladığınızda oluyor. Etkinlik süresi boyunca arkadaşlarınızla her gün klasik maçları tamamlarken dereceniz korunacaktır diyor. Yani tek başınıza girerseniz puan koruması aktifleştirilmeyecektir büyük ihtimalle. Ve üç kere, yani ilk üç maçta puan koruması aktif. Sonrası, sonraki maçlarda eksi yeme ihtimaliniz var. Şimdiden bilginize sunarım. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Bilginize sunarım. Şimdiden hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim.